Tekrardan günaydın hepinize. Şu başlayalım tekrar. Ben size çalışma göndermiştim. Ne yaptınız? Ne durumda çalışmalarınız?
Hocam ben ikisini yaptım.
Hocam valla
Hocam yapmıştım. Yeni gönderdiniz mi bilmiyorum onu.
Bir bakalım. Algoritma, yazılım, programlamanın yapı taşları, programlama araçları derslerini izlemenizi istemiştim. Ee, şurada ikisi de olmuş. İkisi, bir tanesi daha devam ediyor programlama araçları diye. Bir bakalım ne olmuş. Kardelen izlemiş, Tuğçe izlemiş.
Hocam dokuzuncu sınıf değil mi?
Bu başka sınıf hocam galiba.
Yanlış mı tıkladım?
Dokuzuncu sınıf değil mi hocam bu?
Pardon, bu dokuz.
Evet. dokuz.
Pardon, bir dakika çocuklar karıştı. onuncu sınıfta teknik resim ödevi göndermişim.
evet hocam, yazılım programı şey gönderdim.
Evet, bunlar ödevi göndermişler. onuncu sınıfında yazılım diye bir ödevi vardı. Erdem izlemiş. Yaroslav, Kadir, Yaren, Rümeysa izlemiş.
Hocam
Bir tane daha göndermiştim. Binnur izlemiş, Mertcan izlemiş. Serkan, Yaroslav, Kadir, Semih, Yaren, Rümeysa, Ortan izlemiş. Pekala sevgili gençler, dönelim bugünkü dersimize. Ee, bilişim teknolojisinin temelleri olacak bugün. Yani şu anki dersiniz. E, iki saat daha dersiniz olacak bu dersten sonra. Onda da programlamanın temelleri işleyeceğiz. Şöyle iç donanımlardan Şu ödevleri göndereceğim size bugün. Bugün içinde izlersiniz. Anakartın e, montajı vesaire anlatmıştım. Tekrar amaçlı göndereceğim bunları size. E, şurada da donanım birimlerin kurumlarını anlatıyor. Şuradan modülümüzü açalım. Anakartla ilgili ufak bir sınav yapmıştık. Ondan sonra statik elektrikten bahsettik. İşlemciden bahsettik bu hafta. Portları geçmiştik hatırlarsanız. Anakart üzerindeki portlar. Geçiyorum bunları. Şu testi çözdük. Çözmeyen varsa, o gün derste olmayan varsa çözsün. İşlemciler dedik. Hertz'ten bahsetmiştik. Bir hertz bir çevrim demek. E, telefonlarınızın da işlemcilerini incelemiştik. E, işlemcinin hertz'inin ne anlama geldiğini anlatmıştık. Mesela iki gigahertz işlemcinin saniyede iki milyar çevrim yapabildiğini, işlem yapabildiğini anlatmıştık. Rastgele erişimli bellek nedir? Bundan bahsetmiştik. Ee, bilgisayarınızda ya da telefonunuzda diyelim, o da aynı şey için geçerli. Anlık yaptığınız işlerin RAM'de, e, daha sonra da erişmek için kaydettiğiniz işte, e, bilgilerin ise hard disk'te tutulduğunu anlatmıştık. E, işlemcinin birimlerinden bahsettik. Kontrol birimi, iletim birimi, adres yolu. Altta A L U vardı. Arithmetic Logic Unit. Aritmetik işlemlerin yapıldığı yer burası vardı. İşlemci çeşitleri, işlemci seçimi, işlemci montajı, bunlardan da bahsettik. İşlemci seçerken neye dikkat edeceksiniz? İşte anakarta uyumluluğu, teknolojisi, F S P özelliği, ön belleği, e, saniyede yaptığı işlem miktarı yani gigahertz'i, bunlardan bahsetmiştik. İşlemcinin montajından bahsettik. İşlemcinin soğutulması için e, kaliteli bir fan kullanılmalı. E, fan ile işlemci arasına macun koyulmalı. Termal macun koyulmalı. E, faydası oluyor. Daha iyi soğutuyor. E, soğutma çeşitleri işte havayla soğutma, suyla soğutma, ısıl borulu soğutma. E, bunlar kasaların içlerinde görüyorsunuz bazı oyun bilgisayarlarında e, suyla soğutma sistemleri de tercih ediliyor.
Evet.
Daha sonra e, şu görüntülerden bahsettik. İşlemci nasıl montaj edilir, nasıl takılır yuvaya.
E, dik işlemci olabilir, slot ya da böyle soket işlemci olabilir. Bunların ayakları zaten e, belli bir yönde takılır. Yanlış takma e, ihtimalini ortadan kaldırmak için e, farklı bir, yani mesela şuradan bir kesiklik vardır. İşte şuradan bir kesiklik vardır. Yanlış takmanız mümkün değil ama zorlarsanız tabii ki her şeyde e, zarar verebilirsiniz. Bakın bu da slot işlemci dik takıyor demiştik. Şimdi sanırım şu sorulara geldik. Bu derste bu soruları çözelim. Ee, daha sonra programlama temelleri yapacağız diğer dersimizde. Pekala, şöyle bir bakalım kimler buradaymış. dokuz kişi olmuşuz. Burada kaç soru var? dokuz tane soru var. Evet, peki. Şöyle isme göre sıralanmış galiba burada. Aleyna, duyuyor musun beni?
Evet hocam.
Birinci soruyu okur musun?
Hocam e, ben önceki derslerde yoktum ya, yapamayabilirim.
Olsun, önemli değil. Yardımcı olurum ben sana.
Tamam. E, aşağıdaki cümlelerden işte doğrulara D, yanlışlara Y.
Soru oku direkt.
İşlemci bilgisayarın birimlerinin çalışmasını ve bu birimler arasındaki veri akışını kontrol eden, veri işleme görevlerini yerine getiren elektronik aygıttır.
Ne dersin? Doğru mudur, yanlış mıdır?
Hmm.
Veri işleme görevlerini yerine getiren elektronik aygıttır.
Do- doğru olabilir mi?
İşlemci veri işleme yapar diyor. Yani doğru mudur?
Hmm. Doğrudur bence.
Doğrudur değil mi? Evet, çok düşünmeye gerek yok.
Evet.
Zaten bak işlenme, yani işlemci, prosesör, processing işlemlerini yapıyor. Doğrudur, evet. İşlemci bilgisayarın veri kontrolünü yapar. Yani verileri işler, işleme tabi tutar. Ee, diğer birimler arasında da e, ne yapar? İşte eş zamanlı çalışmayı sağlar. Peki Emirkan
Buyurun hocam.
iki.
Kontrol birimi bütün komutların işletildiği birimdir. Doğru hocam.
Bakalım yukarıda, yukarıda kontrol birimi vardı.
Kontrol birimi. Bütün komutların işletildiği yerdir. Evet.
Doğru hocam.
Doğru mu oluyor? Doğrudur.
Evet.
Kadir.
Buradayım hocam.
Kadir üçü çözer misin? üçü okur musun?
Soğutma sisteminin en iyi soğutan soğutanı daha pahalıdır.
Şimdi burada garip bir soru denk geldi sana.
Doğru hocam.
Genelde böyle oluyor. Evet. İyi soğutanlar pahalı oluyor.
Hı hı.
Ee, şunları biraz okuyalım o halde, karıştıralım. Ee, üç çeşit soğutma sistemi vardır. Bunlara göre avantaj dezavantajları vardır. İşlem havayla soğutma, üzerindeki soğutucu, onun üzerinde fanın bulunduğu soğutma düzenidir. Bu en çok kullanılan zaten. Isınan havanın doğal olarak kasadan dışarı atılması gerekir. Kasa fan sistemi düzgün çalışmazsa istediğiniz kadar işlemci soğutma sisteminiz iyi olsun, aynı hava devir, devir daim edeceği için bu zaten bütün sistemlerde e, var olan bir şey. Yani havayla soğutuyor, fan dönüyor üzerinde. Suyla soğutma. İşlemci üzerindeki ısının suya aktarıldığı, suyun ısısının da radyatör fan özelliği vasıtasıyla dağıtıldığı sistemdir. Su soğutma sistemi daha hava soğutma sisteminden daha verimlidir. Fakat su soğutma sistemleri iyi bir hava soğutma sisteminden daha pahalıdır diyor. Evet, sorunun cevabı çıktı burada. Bu yukarıya göre daha iyi çalışır ama diyor biraz pahalıdır. İşlemcinin ısısı, ısı, ısıl borulu soğutma sistemine gelelim. İşlemcinin ısısı soğutucu vasıtasıyla içinde özel bir sıvı olan ısı borularına yani heat pipes aktarılır. Özel sıvı çok çabuk buharlaşabilen ve yoğunlaşabilen bir sıvıdır. İşlemci üzerindeki ısı soğutucu blokun içinde bulunan boruların içinde sıvıyı buharlaştırır. Buharlaştırarak yukarı doğru hareket eden ısı sıvı ısının salarak e, borular üst kısmına tekrar yoğunlaşmasını sağlar vesaire vesaire. Yani e, aradığımız cevap şuydu. Pahalı olanlar daha iyi mi soğutuyor? Evet, daha iyi soğutuyor. Bu zaten genel bir kural değil mi? Kaliteli olanlar biraz daha pahalı oluyor. Fiyat performans oranına göre düşündüğümüzde düz mantık bu ortaya çıkıyor. Pekala. Ee, Kadir çözdü. Mertcan dört.
İşlemciler komut setlerine göre
İkiye ayrılırlar. Diyelim, burayı böyle geçelim. Peki. Ee, ne oldu? Sıra değişti galiba. Hı, tamam. Rojin,
Efendim hocam.
beşi okur musun?
Elektrik kesildiğinde içeriye silinen bellek RAM'dir.
Hem bellektir. Bravo. Çok güzel. Şimdi sevgili gençler, belleklerin de iki çeşidi vardır. RAM bellek ve ROM bellek. RAM bellek bilgisayarın ana belleğidir. Ee, işte bunu arttırabiliriz. sekizlik vardır. Yanına bir sekizlik daha takarız. on altı olur. Ama ROM bellek fabrikada anakarta yazılan bilgilerin tutulduğu bellektir. İşte mesela BIOS. BIOS ROM'da tutulur. Ee, normal şartlar altında BIOS'taki o bilgileri değiştirmek mümkün değil. Ama özel programlarla onlar da değiştirilebiliyor. Yani BIOS update yazılımlarıyla da ROM değişebilir. Ama normalde bilmemiz gereken bilgi şu. ROM sadece okunabilirdir. Read only memory. Şöyle belirteyim ben size. ROM ve RAM vardır. E, ROM değiştirilemez. RAM değiştirilebilir. ROM ve RAM vardır. Evet, şöyle not alabilirsiniz bunu. ROM read only memory sadece okunabilir. Şöyle bir ufak bir bilgi sıkıştıralım araya. Sınavlarda çıkabilir. Buna dikkat edin. Ee, yukarıdakine örnek BIOS diyelim. Alttakine örnek ise sistemin ana belleği RAM'dir zaten. Evet, bu bilgiyi de araya sıkıştırmış olalım. Devam edelim. altıya geldik. Rümeysa. Sümeyye burada mı?
Rümeysa Sümeyye. Burada mısın? Uyuyor musun? Ne yapıyorsun? Ses ver bakalım.
Buradayım hocam.
Peki altıyı okur musun bize?
Hocam ben yoktum ama okuyayım.
Önemli değil. Oku, yardımcı oluyorum ben sana.
Okuyayım. Okuyorum hocam.
altı.
Mikro işlemciden sonraki en hızlı bellek hangisidir? A. RAM, B. ROM, C. Ön bellek, D. Sabit disk.
ROM bellek olması lazım çocuklar. ROM bellek, sonra RAM bellek, ee, sonra da ön bellek ve sabit disk diye gitmesi gerekiyor bunun. yediye bakalım. yediyi Serkan.
Hı. Buradayım hocam.
Hocam Ali.
Serkan okur musun bize?
Aşağıdakilerden hangisi mikro işlemci ifade etmez? A. D S P, B. M I P, C. C P U, D. Bunu nasıl okunduğunu bilmiyorum hocam. U P herhalde.
Mikro. Mikro P.
Mik.
Şimdi merkezi işlem birimi şudur.
Evet.
M I P.
E, İşlemci.
C P U Central Process Unit İngilizcesi, mikro işareti mikroprosesördür bu. Ne kaldı geriye?
D S P.
D S P kaldı. Evet, D S P burada e, kafanızı karıştırmak için kullanılmış bir şeydir.
Hı hı.
E, kim kim kaldı okumayan? Emirkan okudun mu sen?
Ben okudum hocam. Uğur var.
Uğur, evet, Uğurtan. sekiz.
Verilenlerden hangisi mikroişlemcinin yapısını oluşturmaz? A. Sinyal üretici, B. İletim yolları, C. Kaydedici, D. Sayıcı. Hocam A gibi geliyor bana.
A ne diyor?
Sinyal üretici.
Şuradan bahsediyor sevgili gençler. Şunlardan bahsediyor. Ee, birimleri, kontrol birimi, iletim yolu, adres yolu, veri yolu, kontrol yolu, kaydedici, sayıcılar, giriş çıkışlar, aritmetik. Hangisi yok orada?
Kaydediyor. Hocam sinyal. Söyledin ilk başta hocam A.
Sinyal üretici. Evet, bravo, doğru söylüyorsun. Peki. O, e, otuz iki adres hattına sahip bir işlemcinin adresleyebileceği bellek dört gigabayttır. dört gigabayt olması gerekir. Şurada yukarıda adresleme miydi?
Evet hocam.
Adres hattına sahip adresleme, bir dakika soruyu bir daha okuyorum çocuklar. Ne diyordu? iki üzeri on altı, iki üzeri otuz iki. İşte on altı adres. iki üzeri otuz iki kaç yapıyorsa o olacaktır. iki üzeri otuz iki e, nasıl hesaplarız biz bunu? otuz iki tane ikiyi çarpmamız lazım. Hesap makinesinde var mıydı öyle bir özellik? iki yok, olmadı. Buradan iki üzeri standart değil, bilimsel hesaplamadan mı yapmak lazım? Her neyse. iki üzeri otuz iki kaç geliyorsa bir Google'a sorsak var mıdır acaba iki?
Vardır hocam, Google yapar.
Evet, iki üzeri otuz iki yaklaşık dört gigabayt yapıyor. Ee, bunu da öğrenmiş olduk. dört bin iki yüz küsür. Bunu şey bin yirmi dörde bölelim. Ee, bir daha bölelim, bir daha bölelim çıkar. Peki, e, dersimiz de bitmiş mi oldu şu anda?
Evet.
Bir dakika var hocam.
Bir dakika var. Ee, bir aramız var zaten. Ee, sonra tekrar şey yaparız. Programlama temellerinden başlarız.
Tamamdır.
Şöyle, şöyle yapalım mı? Saat dokuz. Kahvaltınızı yaptınız mı? Hepiniz.
Hocam da kahvaltı
Hayır, ben yapmadım.
Yok hocam ya, ne kahvaltısı.
falan değil. Ben de aynı karşı.
Hiçbir şey yapmadık hocam.
Yapmadınız değil mi? Peki.
Yok hocam.
Ee, şimdi bugün üç saatimiz var. Bir saat geçti zaten. iki saat daha var. Ee, dokuz on, e, dokuzu yirmi geçe başlayalım çocuklar. on dakika daha size.
Tamam.
Tamam hocam.
Ee, yirmi geçe başlayalım. Hem gelenler de olur. Ee, ama bir grubunuz var değil mi?
Var hocam.
Var hocam var. Biz yazıyoruz oraya.
Hocam var.
Peki o grupta yazın. dokuz on geçe gelip gitmesinler. dokuzu yirmi geçe başlayalım biz bugün o derse.
Peki hocam, ben hallederim.
Sağ olun hocam.
Tamam hocam.
Peki hadi görüşürüz. dokuzu yirmi.
E eyvallah.
Görüşürüz hocam.